Plan, planımız e, şuydu: şehirdeki altyapıya, üst yapı çalışmaları planlı bir şekilde bu seneye kadar devam ediyordu. Bundan sonra da devam ediyor. Çünkü biz e, göreve geldiğimiz iki bin on dokuz yılında e, önce bir mali disiplini sağlamamız gerekiyordu. Bir üç yıllık süreçte bir yıl belediyeyi tanıdık, iki yıllık pandemi süreci ve bütçemizi oluşturduk ve kolları sıvadık ve şehrin iki yıl içerisinde ne yapılması gerektiğini hep birlikte planlayarak yaptık. Yollar, kaldırımlar, parklar, bunu hep detaylı tek tek anlatmayacağım size. Siz daha iyi biliyorsunuz. Ve kaynakla oluyordu bu, projeyle oluyordu, planlamayla oluyordu. Ve iki bin yirmi dört seçimleri geldi. Tekrar partimiz bize aday gösterdi. Biz de e, aslında yaptığımız planlama seçimden sonraya, bizden sonra eğer aday olmazsak gelecek arkadaşların da yürütmesi gereken projelerde şehir içindeki çalışmalar. Bunlara geldiğimizde tekrar biz aday olduk ve tekrar seçime hiç takılmadan çalışmalarımızı devam ettik. Seçim bittikten sonra da yaklaşık e, yedi ay oldu, altı ay oldu, altı yedi aydır da hiçbir şey vazgeçmeden yollarımıza, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Özellikle şehir merkezinde, kenar mahallelerde. Bunu şunun için yaptık. Devlete devamlılık esas dedik ve kim gelirse gelsin bu projeleri hayata geçirmek zorundaydı. Ve bugün geldiğimiz noktada geçen hafta ahilik haftası bitti. Ahilik haftası aslında bir hafta önceydi. Neşet Ertaş'ın ölüm yılından bir önce, bir ay, bir hafta önce yapılıyordu. Bunu tekrar birleştiler. Ben o, o toplantılara katılmadım. Bizim kültür müdürlüğümüz gitti. Bu işte üniversite açılırsa kalabalık olur varsayımıyla birleştirmişler ama o da e, sizin değerlendirmezde, kamuoyu değerlendirmezde siz nasıl gördüyseniz öyle sonuçlandı. E, ama Neşet Ertaş daha önceden biz e, meydanda farklı bir kutluyorduk ama ahiliği engellemeyelim diye. Hatta da e, aile bize dedi ki e, burada ahilik haftası yazıyor, buraya bir tane Neşet Ertaş'ın on ikinci ölüm yıl dönümü yazamaz mı dediydi. Ama dedik burada stand e, ses düzeni bakanlığın, bakanlıkta da müsaade etmedilerse yapacak bir şey yok. Çok da oraya takılmayın dedik ve aynı haftaya denk gelmesine rağmen dediğim gibi belki Kırşehir halkı ve basın mensupları sizler ne değerlendirirse orada sizin tercihiniz. Bunu şunun için söylemek istiyorum.
E, kent hepimizin. Ahilik de bizim, Neşet de bizim, Yunus da bizim. Hiç kimsenin değil. Hatta bunlar hiçbirimizin değil, dünyanın değerleri. Neşet'inden tut da Yunus'una kadar, Hacı Bektaş'ına kadar, Ahi Evran'ına kadar. Bunları daha iyi yere, nereye taşırız hep birlikte eleştiriye de açık olaraktan, önerilere de açık olaraktan bu ülkeyi, bu şehre katkı sunmak. Siz de fazla zamanınızı almayın, çaylarınız geldi, onlar içelim. Hem bir sohbet edelim. Sonra da soru cevap kısmına geçeriz. Hep birlikte soracağınız sorularla da birlikte e, şehrimize, ülkemize nasıl katkı sunarız hep birlikte ve hatta son dünden bu tarafa e, genel siyasette, mecliste işte bir şeyler oluyor. Onları da değerlendiririz. Biz yerele bakıyoruz ama sizden önemli fikirler alırız. İşte resepsiyonda farklı, grup toplantısında farklı, siyasetenmiş falan. Ama bize biraz tuhaf geliyor bu tür şeyler. Onun için e, tabii ülke bizim, dünyada kimsenin değil, kimsenin e, talan etmesine, dünyayı talan etmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz yerelde ne gerekirse mücadelemizi yapacak ve Türkiye'ye de örnek olacağız, dünyaya da örnek olacak diyelim. Hepinize afiyet olsun. Ondan sonra soru cevaba geçeriz.